Abi herkese Sneak Peek'lerin üçüncü bölümünden daha selamlar. Bugün sizlere yeni karakterimiz Karateci Fang'i tanıtacağım elimden geldiğince ve diğer Sneak Peek bölümlerinden bir tık daha farklı olacak. Çünkü bu videoda aynı zamanda challenge'lı görevleri de yapmaya çalışacağım ve kaybettiğim challenge'lar için sizlere elli liralık Google Play kodları dağıtacağım. Çekilişe de katılmak için yorumlara çekilişe katılıyorum yazmanız yeterli olacak. Hemen şimdi videoya geçelim. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Supercell'in bizlere sağlamış olduğu test hesabının içerisindeyim. Bu arada videoyu like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ve şu an görmüş olduğunuz gibi dünkü Sneak Peek bölümünden kalan Grom karakteri var ama ben orayı bir değiştiriyorum hemen. Ve şu an görmüş olduğunuz gibi Fang'i seçtim. Kendisi bir karateci arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Kaplan Yılı onuncu sezonunun arkadaşlar otuzuncu seviyesinde bu karakterimiz bizlere her zaman olduğu gibi verilecek ve en son seviyesinde de her zaman olduğu gibi arkadaşlar bu şekilde görebilirsiniz. Öfkeli Fang'i veriyor bizlere. Ve onuncu sezon Kaplan Yılı sezonunun ilk kademesinde ise bizlere Binbaşı Rosa kostümünü veriyor arkadaşlar. Karakterin içine tıkladığımızda Fang'e yüksek hasarlı ve kromatik karakter olduğundan bahsediyor ve şöyle de bir biosu var. Fang amansız ve hızlı tekmeleriyle nam salmış bir dövüşçüdür. Asıl saldırısında ayakkabısını uçuran sağlam bir tekme sallar. Süper saldırısında ise çok güçlü bir tekmeyle birbirine yakın düşmanlara zincir saldırı yapar diyor. Ben bu arada arkadaşlar az sonra karakteri bir deneyeceğim. Sizlere tüm özellikleriyle anlattıktan sonra challenge'lara başlayacağız, haberiniz olsun. Saldırısı beş diş alırken savunması üç diş ve özelliği de bir diş alıyor arkadaşlar. Hemen i butonuna tıkladığımda on birinci seviyesi için sağlığı altı bin yedi yüz elli, gayet tank bir karakter, güçlü. Hareket hızı hızlı, saldırısı kung fu ayakkabısı diyor. Vaa diye böyle. Ya ben kung fu filmleri çok seviyorum arkadaşlar. O yüzden acayip sevdim bu karakteri ben. Fang hızlı bir tekme atar ve gizli bir teknik kullanır diyor. Acaba bu teknik ne? Bu teknik ne? Yunus sence ne olabilir? Bu arada yanımda Yunus var. Ben Yunus sana merhaba dedim mi kanka?
Hoş bulduk. Yok ya, üç saattir bekliyorum ya.
Eyvallah Kiral, eyvallah eyvallah. Bugün bu arada Yunus var arkadaşlar.
Ne ya?
Ben karakteri çok böyle bağlandığım için Yunus'u unutmuşum. Karakter bu arada mükemmel. Az sonra hem deneyeceğim deneme mağarasında hem de arkadaşlar ben challenge'ları yaparken ve karakteri sizlere aynı şekilde botlar üzerinde anlatmaya çalışırken Yunus da karakterle alakalı düşüncelerini bizlere arka plandan belirtecek. Onun da fikirlerini alacağım karakterle alakalı, onu da söyleyeyim. Ve burada diyor ki Fang hızlı bir tekme atar ve gizli bir teknik kullanır diyor. Kanka muhtemelen Bruce Lee'nin kullandığı tekniği kullanıyor. E, onu söyleyeyim. Tekme hedefine vuramazsa ayakkabıları ayağından uçuyor diyor.
Doğru doğru. Doğru.
Bu da çok güzel bir özellik. Az sonra göstereceğim. E, hasarı iki bin yüz, menzili çok uzun. Doldurma hızı ise çok hızlı arkadaşlar. Süperi zincir tekme, çok güçlü bir süperi var. Onu da göstereceğim. Fang çok güçlü bir tekme atar ve bu tekme yakındaki üç düşmana kadar zincir vuruş yapabilir diyor. Hatta bu dört olacak, az sonra göreceksiniz. bin sekiz yüz hasarı var ultisinin de ve menzili ise çok uzun arkadaşlar. Ve şu yukarıda özellikler sekmesi var arkadaşlar. Oraya tıkladığımızda ise şöyle bir bakalım. Bu savaşçının süper özelliği hasar aldıkça dolar diyor. Karakterle alakalı ufak bir bilgi vereyim arkadaşlar sizlere. Karakter kesinlikle Amber'ın ilk çıktığı gibi ve Lola'nın ilk çıktığı gibi çok güçlü bir karakter olacak. Ve hatta benim kendi düşünceme göre onlardan biri güçlü olacak. Brawl Stars tarihinin gelmiş geçmiş en güçlü karakteri olabilir. Bu benim tahminim. Gelince de daha detaylı da göreceğiz tabii. Evet, karakterimizin bir tane aksesuarı var. Az sonra da göstereceğim. Patlamış mısır yağmuru diyor. Ben bu aksesuarı çok O P bulmadım ama genel olarak karakter çok O P olduğu için Aksesuarı da idare eder diyebilirim. Fang bir avuç dolusu mısır tanesini havaya fırlatıp patlamış mısır yağmuru yağdırır. Her bir mısır patlağı beş yüz hasar verir. İki tane de yıldız gücü bulunmakta. Birincisi taze tekme diyor. Fang süper özelliğiyle bir düşmanı yok ettiğinde süper anında yeniden doluyor ve tekrar kullanılabiliyor. Diğer yıldız gücünde ise düşman saldırılarından gelen hasar her üç saniyede bir beş yüz azalıyor. Alınan hasar maksimum yüzde doksanda azaltılabiliyormuş arkadaşlar. Ama bence ilk yıldız gücü daha etkili olarak kullanılabilecek bir yıldız gücü gibi geldi bana. Hemen deneyelim mi? Deneme mağarasında default skin ile oynayacağım. Botlarla challenge, e, challenge yaparken de e, kendi kostümünü alacağım arkadaşlar. Şimdi karakterle alakalı nelerden bahsedebiliriz? Öncelikle alan vuran bir karakter değil. Tek bir saldırı yapıyor, ona da tekme atıyor arkadaşlar. Bakın bir tekme atıyor iki bin yüz vuruyor. Bir tekme atıyor iki bin yüz vuruyor. Ee, böyle bir olayı var. İkinci olayına geçelim. Farz edelim ki arkadaşlar rakibimiz uzakta ama benim ulti kasmam gerekiyor. bir, iki, üç ve arkadaşlar dört. Normalde iki bin yüz vuruyordu. Bu şekilde uzaktan ulti doldurmak için vurduğumuzda beş yüz yirmi beş bir hasar veriyor ama yine dört vuruşta bu şekilde, hani bu şekilde de dört vuruşta ulti dolduruyordu. Bu şekilde de dört vuruşta ultisi dolabiliyor arkadaşlar. Zaten ultisi karakterin en önemli özelliği. Ultiyle adam öldürdüğümüzde tekrardan ultimiz geliyor. Zaten adam öldürmek de çok kolay ultiyle, az sonra göstereceğim. Aksesuarı ise arkadaşlar şu şekilde bir dizi patlamış mısır yağmuru yapıyor ve her bir patlamış mısır beş yüz hasar veriyordu. Bir daha bakacağım. Bir bakalım. Evet, beş yüz hasar veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle patlıyor. Dynamike'ın bir aksesuarı vardı, ona birazcık benziyor. Ve arkadaşlar sıra geldi ultisine. Ultisi yani süperine. Şimdi bir izleyin sadece arkadaşlar. Gücünü bir görün. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar gücünü? Yani ee, anladınız değil mi?
Vay.
Arkadaşlar inanılmaz. Bak böyle de böyle de dört vuruşta doluyor.
Felaket.
Bak iki. Demin de dört vuruşta doldurdum. Böyle de dört vuruşta doluyor. Şimdi peki bu anı izleyin arkadaşlar. Rahatlama challenge. Bak şimdi iyi izle. Hani süperimle adam öldürdüğüm için tekrardan da doluyor Yunus.
Oh.
Bak şimdi bak.
Oh.
Yapamadım. Şimdi sıra geldi challenge'lı etkinliğe, yani sizlerin benden Google Play kodu kazanabileceği challenge'ımız arkadaşlar. Olayımız şu şekilde olacak. Challenge sırasında hem yeni karakterin botlara karşı deneyeceğim arkadaşlar, hem de challenge'ları yapmaya çalışacağım. Challenge'ları da Gamify'ın bana vermiş olduğu kartlar üzerinden gerçekleştireceğim, şu E M S kartlarını. Mesela ben ilk bir tane kart seçiyorum. Evet, şöyle bir kart seçtim arkadaşlar. Şöyle bir kart seçtim. Ne diyor? Kimle tr ile diyor. Ben burada Meg'i kullanacağım bu arada. Kim dediği her şeyde ben Meg'i kullanacağım. Tüm karakterlerin Meg geçerli. Nerede tekli hesaplaşmada nasıl sadece bir kişi öldürerek oyun kazan diyor. Ben hemen botlarla bir tek hesaplaşma map'i oluşturacağım ve bu görevi yapmaya çalışacağım. Kaybedersem elli lira Google Play kodu sizlerde. Bu arada Meg demiş olabilirim. Fang arkadaşlar. Birazcık isim benzerliği var. Devam. Ve arkadaşlar ilk hazırı verdim. Ee, ben sizlere botlar üzerinde yeni karakterimizi göstermeye çalışacağım efendim. Evet. Karakteri seçtim. Bu arada default kostümüyle oynuyorum. Bir sonraki elde normal kostümüyle de oynayacağım. Şimdi karakteri tekrardan deneme mağarasından sonra e, göstermeye başlayalım arkadaşlar sizlere. Güzel bir umarım e, hem challenge yaparım. Challenge'ları da aslında yapmak istiyorum arkadaşlar ya. Çok da fazla hani en azından bir iki tanesini yapamayalım. Çok da Google Play kodu gitmesin ya. Botçum gel buraya bot.
Bot benim bir dakika görev neydi? Sadece bir kişi öldürerek oyun kazan ama bir dakika. Durum sıkıntılıymış hocam.
Oo, baya zor ya. Görev yapmak istemiyorsun galiba.
Vallahi. Yapamadım çok olursa çok param gider. Şimdi bir kişi öldürdüm ben değil mi? Bir kişi öldürdüm değil mi lan? Evet şu an.
Ama oyunu kazanman lazım.
Aa bir dakika. Oğlum ben yanlış yaptım ya. Ne diyordu? Tekli hesaplaşmada sadece bir kişi öldürerek oyun kazan. Tamam arkadaşlar, botlar zaten muhtemelen gider gaza ölürler kardeşlerim benim. Bot bir var. Bot dokuz dur lan. Ben bunu ulti atsam ölür ya bu. Bu arada bunu kaçmak için de ultisini kullanabilirsiniz. Hem challenge yapmaya çalışırken hem de sizlere bir karakteri anlatayım hocam. Bot gitsene lan. Gaza git, gaza gaza gel.
Bot gaza gitmez. Bot gaza gitmez.
Gider. Bu arada ben Discord'dan aynı şekilde Yunus'a da bir yayın açtım arkadaşlar. O da beni Discord'da açtığım yayından takip ediyor neler yaptığımı. Da. Bu neymiş ya? Oğlum gitsene, öldürdüm zaten yanlışlıkla bir adam. Git git. Ya ben ilk başta challenge'ı anlayamadım. Burayı silsem mi? Ay, ilk etapta challenge'ı yapamamazlık olmaz.
Aa. <laughs>
Abi ben bunu öldüremiyorum ki şimdi ne yapacağım ben? Şimdi bir ulti atsam.
Sen gaza öleceksin ki bu gidişle.
Ul bir şey söyleyeyim mi? Ulti atsam var ya rahmetli olacak da. Lan gitsene lan. Bak lan. Oğlum dur lan, tamam şaka yaptım lan, dur lan. Lan ne biçim botsun, dur dur. Lan dur bak, korkutma beni, dur.
Bayılıyorsun.
Hayır.
Bayılıyorsun.
Hayır botçuk gitsene bot. Ya bu nasıl bot oğlum, eğime bak lan. Abi böyle bir şey yok ya.
Aa, o bir kili almayacaktın.
Grif. Tamam arkadaşlar sıkıntı yok ya. Botlar bizi trollüyorlar. Benim hatam bu arada. Sona kadar pusacaktım. Sondakini öldürecektim sadece. Birinci görev iptal arkadaşlar. elli lira kod şimdiden e, bakiyeye eklendi elli lira kod. Yunus bu arada botu gördün mü kanka? Kral ya.
Ya. <laughs>
Fang nasıl sence kanka? Senin yorumun ne Fang'le alakalı?
Ben güzel de ultiyi bir görmek istiyordum ben orada. Niye atamadın aynen ya.
Ya ulti atamadık ya kanka.
Onu bir göster bize.
Neyse tamam. Şimdi kartlardan arkadaşlar rastgele yine şuradan random e, seçeceğim. Burada bayağı bir kartım var bu arada. Random bir şekilde seçiyorum. Abi tekli hesaplaşmada sadece üç enerjiyle oyun kazan Emz'de diyor ama ben bunu yine arkadaşlar e, Me, e, Meg diyorum ya, Fang'le yapacağım. Meg, Fang hepsi benziyor.
Tank.
Kullandığım kartı da buraya koyuyorum. Tamam. Tekrardan hazır veriyorum. Değişik bir görev daha. Hem challenge'ı yapmaya çalışıyorum. Ya aslında arkadaşlar challenge'ı yapamayınca da içinden bir şey kopmuyor. E, içinden, içinde fırtınalar kopmuyor çünkü size vermiş oluyoruz kodları yani arkadaşlar.
Ki.
O yüzden bir sıkıntı yok. Gitmesin yani. Bakalım da çok da gitmesen de karakteri anlatmaya çalışalım. Hop bir dakika dur. Şunu şöyle bir öldürsem yükünü almayabilirim. Evet güzel.
Oha tek.
Güzel yapacağım. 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 Baba iyi izleyin. Hop. Uçan tekme. Hayır Bruce Lee. Jackie Chan izlediğim tüm kung fu filmleri adına geliyorum. Gel buraya. Fang'den sesleniyorum.
Bas bas ultiyi bas.
Hayır. Basmayacağım hayır. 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 Ölsene oğlum. Ölsene lan. Lan nereye girdin?
Aa yemiyor.
Ya inanılmaz bunlar nasıl bot? Şşt buradayım oğlum gel. Oğlum beni öldüreceksin manyak. Ya abi ölmüyor ki. Bu nasıl olacak? Bak karakteri buradan da kullanabileceğim arkadaşlar. Ben bunu alacağım ya bu arada. Botçum yük bari alma, gel böyle gel.
Abi böyle de vurmuyor kanka, nasıl yapacağız ya? Oğlum öldüreceksin beni terbiyesiz.
Ulti bas, ulti ulti.
Kanka ultiyi basarsam ama yük alacağım. Bir dakika dur.
Biliyorum. <laughs> Onu istiyorum zaten.
Hadi vur be. Aldım, görevi yaptım.
Lan aldı aldın aldın aldın.
Hayır hayır. Ama öldürdükten sonra saylanmaz. Saylanmaz. Bence bu saylanmaz. Bir el daha gireceğim. Ve arkadaşlar bir kart daha çevirdim. Ne diyor? Eee Fang'le tek hesaplaşmada bir oyunda üç ulti kullan diyor. Tamam, bunu da kenara koydum. Bu arada deminki sayılıyor mu sayılmıyor mu yorumlara da fikirlerinizi yazarsanız sevinirim. Şu an Discord'dan da Yunus beni izliyor zaten arkadaşlar. Bundan sonra son bir challenge daha yapacağım arkadaşlar, haberiniz olsun. Yani toplamda dört tane challenge. Yani iki yüz liralık bir Google Play kodu çekilişi yapabilirdik. Şu an yüz ellisi kaldı. Hadi bakalım. Bot yedi. Şöyle vuralım sana. Yani karakteri genel olarak nasıl bulduğunuzda yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Görev neydi? üç tane ulti kullan değil mi? Tamam, bu bir. Bak ultim tekrardan geldi, gördünüz değil mi?
Üç ulti o kolay ya.
üç tane ulti kullan. Bir, bir kere yani şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu karakter için bu görev bence çok iyi. Neden diyeceksiniz? Çünkü bakın öldürdüğümüz zaten öldürdüğümde zaten tekrardan ultim de olduğu için şeyim yani, anladın mı?
A iki.
Rahatım. Ama bu arada maçı kazan diyor arkadaşlar. Maçı kazan görevi var. Yani üç tane ulti kullanacağım ve maçı kazanmaya çalışacağım. Öyle bir sıkıntımız var.
Doğru.
Dur lan, dur dur oğlum, sakin ol, dur.
O noktada bayılabilirsin.
Dur. Şöyle aksesuarını da kullanalım. Kostümü de nasıl buldunuz arkadaşlar bu arada? Bunu da yazarsınız yorumlara. Dur. Evet, üç tane ultiyi kullandım.
üç oldu.
Şimdi üç tane ultiyi kullandık, arada kaldık ama. Büyük sıkıntı. Hangi bota doğru gitsem? Lan git bot. Hayır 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 hayır. Abi inanılmaz bota bak ya. Bot dokuz yürü git ya. Abi ilk elde de böyle bot dokuz geldi yine mahvetti ya.
Aa. T L mi oldu? Hadi bakayım.
Evet, bir tık yüz T L oldu kanka da. Ulan ya bota bak aga, direkt ulti attı ya. Fang'le tek hesaplaşmada aksesuar kullanmadan oyun kazan diyor. Hemen hazırı veriyorum, bakalım neler olacak. Aksesuara e, dediğim gibi hani çok çok güçlü bir aksesuarı yok bence bu karakterin. E, ama karakteri genel itibariyle de sizlere anlattığımı düşünüyorum. Yani şöyle ulti kasmanız için dört vuruşlu ultimizin de olduğunu bu ayakkabı, uçan ayakkabıyla. Normal vuruşta da işte böyle dibine de girseniz iki bin yüz vurup dört tane vuruşlu ultiyi doldurduğunu. Ultisinin birisi, e, birisini ultisiyle öldürdüğünüzde de tekrardan hemen ultinizin de dolduğunu söyledim yıldız gücü sayesinde. Yani bütün bilgileri verdim sizlere arkadaşlar. Mesela burada çok rahatlıkla adamı öldürdüm. Artık gerisi sizde. Karakter nasıl? Mutlaka fikirlerinizi de yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sneak peek bölümünün daha böyle challenge'lı bir şekilde yapmak istedim. Siz nasıl buldunuz bu fikrimi bu arada? Alan vurmadığımı da söyledim. Eğer böyle e, beğendiyseniz de sneak peek videolarını ve bazı videoları e, bu şekilde... Oha oha. Oğlum bot dokuzda bir şeyler var var ya, bak sabahtan beri hep bot dokuz benim canımı yakıyor ya. Bak ya, inanılmaz, böyle bir eğim yok aga.
<laughs>
Oğlum nasıl olabiliyor? İki karakter anlattırmadılar. Gel lan buraya.
Yani e, karakterin genel itibariyle bu şekilde olduğunu arkadaşlar sizlere gösterdim. E, siz nasıl buldunuz dediğim gibi bence e, bir diğer karakter Grom'a göre çok çok daha iyi bir karakter. Yani lan gitsene bot. Allah'ın botuna bak sen, geliyor üzerime doğru koşuyor ya. Şu uçan ayakkabısıdır. Ultisini kullandığımızda yıldız gücünden dolayı tekrardan ultisiyle adam öldürdüğümüzde ultisinin dolmasıdır. sekiz yükü var maşallah. Maşallah hocam git lan.
Maşallah.
Almam lazım ama yüz elli lira olmasın bak. Oğlum vur vur.
Arkadan bot dokuz geliyor.
Aldım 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 aldım.
Arkadan bot dokuz geliyor.
Hayır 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 çıkamıyorum ya.
<laughs> Aga be.
Abi şaka mı ya? Tamam arkadaşlar, genel olarak video bu şekildeydi. Siz yeni karakter Fang'i nasıl buldunuz yorumlara mutlaka yazmayı unutmayın. Ayrıca bu video...
Dur.
Ha. Ne oldu lan?
O oyunda bir bot dokuz vardı.
Ha ya oğlum neler yaptı lan bot dokuz bu inanılmaz daga ya.
O bot dokuz.
İki kere beni o kesti zaten.
O bot dokuz bendim. O bot dokuz bendim.
Ha aynen kanka. Aynen aynen. Anneannemin de sakal olsa dedem olurdu aynen.
E sen bana ekranı paylaştın ben. Oda kodunu alıp geldim ki odaya. <laughs>
Yemin et lan.
Ya Allah aşkına bot o kadar iyi oynar mı ya? Nasıl anlamadım?
Kanka şaka yapıyorsun ya.
Ben onu anlamadım ki.
Lanet oğlum var ya, bir şüphelendim sana yemin ediyorum bak.
Öde öde.
Bir şüphelendim.
Arkadaşlar sizin için yaptım.
Lan dedim hani böyle bir gerçek bir kişi mi geldi acaba dedim ama hani kim gelecek falan oldum sonra. Ha ben sana Discord'dan yayın açtığımda oradan sen oda kodunu girdin, adını da değiştirip geldin ha, bravo Yunus. O zaman bir şey söyleyeceğim arkadaşlar, hakkaniyet hakkaniyet. Sen o yüzden böyle sayılamaz dört tane oldu falan filan. Sen bana para harcatmaya çalıştın bu videoda.
Ya tabii.
Tamam ben en azından takipçilerime vermiş oldum ama şu videonun yorumlarına yazın arkadaşlar. Yunus beni trollemiş, harbiden şu an inanmıyorum. Ee, ama aslında birazcık da inanıyorum. Çünkü hatta inanıyorum ya, aynen bot öyle oynamaz arkadaşlar.
Göstereyim mi sana ekranda bot dokuzu? <laughs>
Yok göster, inandım şu an aynen. Ya oğlum inanılmazsın ya, yemin ediyorum inanılmaz. Nereden geldi lan bu fikir aklına? Aga be ya.
Ya arkadaşlar her şey sizin için.
Ya.
Pod, podlar için her şey siz pod kazanın diye.
<laughs> Ya oğlum var ya inanılmaz. Şimdi parçalar oluşturdum.
Ama bilerek bot taklidi de yaptım ha.
En azından elli lira Google Play kodunu karşılatacağım ben ona. Madem böyle trolledi, madem böyle o zaman böyle ya da sıfırdan çekeceğiz.
Hayda. Yok.
Sıfırdan çekeriz. Ben anlamam.
Yok. <laughs>
Tamam ben onu ayarlayacağım arkadaşlar. Yunus'tan da bir şeyler alacağız. Madem trolledi o zaman buna da razı olacağım. Ben şunu da söyleyeyim arkadaşlar sizlere. Yorumlar kısmına e, katılıyor, çekilişe katılıyorum yazan üç kişiye bu kodları vereceğiz. Vereceğiz bak, Yunus'la vereceğiz. E, o yüzden çekilişe katılıyorum yazmayı unutmayın.
Allah Allah.
Bana ne kanka, trollemeden önce düşünseydin. Adamı var bir şey söyleyeyim, şeytanın aklına gelmez ha. Oda kodunu yazıp adını değiştirip geliyor odaya beni trollüyor. Neyse. Umarım da videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Başka bölümlerde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Normalde Erkan abiden beklediğim şeyi Yunus yaptı. İlginç bir durum. Ee, hoşçakalın arkadaşlar.
Like.
Bay bay. Like atın.
Bay bay.
Ciao.